Herkese merhabalar. Bu videomuzda Oğlak Burcu'nun Aralık ayı tarot açılımını yapacağız. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Oğlaksa bu falı izleyebilirsiniz. Eğer burcunuz Oğlak ise kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sırayla gidiyorum. Bütün burçları tamamladıktan sonra burçların Aralık ayı kahve fallarına da geçeceğim. İlk kez karşılaşıyorsanız belirttiğim gibi burçlara özel kahve ve tarot falı yorumluyorum ve bunun haricinde izleyene özel kahve ve tarot falı ve ayrıca aşk açılımları da yapıyorum ben kanalımda sizler için. Sizler de daha fazla video için takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Hemen bütün hatırlatmalarımı yaptıktan sonra sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Klasik destenizden 10 adet kart seçeceğiz. Daha sonra diğer destelerinizle de açılımınıza devam edeceğiz. Evet. İlk olarak oğlakların biraz daha sessizleşme, içe dönüş, bazı şeyleri birilerinden saklama gibi bir tercihi olacağını görüyorum. Yani bilinçli olarak daha önce sık sık anlattığınız bir şeyleri gizleme ihtiyacı duyabilirsiniz. Ya da bazı şeylerinizi tamamen kendi başınıza yapmak veya bazı kararlarınızı tamamen kendi başınıza alma. Yani bu aslında daha öncesinde ortak ilerlerken ya da birilerinden akıl almak demeyeyim ama hani fikir sormak ya da onlarla beraber ilerlemek, onlara içinizi dökmek gibi durumlarınız varken daha bir yalnızlaşma, sessizleşme, biraz kendi kabuğuna çekilme gibi bir durumunuz olacak. Tamamen yalnız kalmaktan bahsetmiyorum ama bazı konuların daha özel kalmasına karar vermek ya da bazı şeyleri tamamen tek başınıza karar vererek bazı şeylerin kararını ilerlemek isteyebilirsiniz. Böyle bir durum olacak. Ve bazı teklifleri reddetmek. Oğlaklar aslında cazip fırsatlar sunulacak size. Aralık başlarında, aralığın ilk 10 günü içerisinde özellikle çok daha yüksek bir ihtimal. Fakat burada ben sizin bir reddediş yaşadığınızı görüyorum. Çünkü şu var, aklımda bir şey var, ben onu istiyorum diyerek diğer seçenekleri şöyle, bu aslında kendinden emin olmak diyeyim. Diğer seçenekleri reddediyor olmanız demek ki aklınızdaki şeyi yapabileceğinize olan inancınız tam. Bu yüzden de size sunulacak diğer alternatifler ilginizi çekmeyecek. İş arıyor olabilirsiniz ama ben bu sektörde istiyorum diyorsanız diğer sektördeki işleri reddetmek. Neden? Çünkü ben biliyorum o sektöre gireceğim bir şekilde, kendime inanıyorum ya da bu kişiyi istiyorum, başkasının bana gelebilecek ilişki teklifini kabul etmek istemiyorum gibi bir durum. Yapacaksınız da bu arada kafanıza koyduğunuzu ama bu tabii biraz süreç, yani aralığın başında değil de birazcık daha aralık ortası, aralık sonu gibi olabilir o aklınızdaki şeyin gerçekleşmesi. O yüzden siz de sabırla bekliyorsunuz. Bunu görüyorum. Geciken haberlerden bahsediyor. Aslında bazı yerlerde birinden bir şey bekliyorsunuz ama net değil ya da cevap geliyorsa bile sizi tatmin eden bir cevap gelmeyecek. Ondan bahsediyorum.
Yani mesela düşünün, birine beni seviyor musun diye soruyorsunuz. Almak istediğiniz cevap nedir? Evet seviyorum ya da hayır sevmiyorum, değil mi? Yani niye bana böyle sorular soruyorsun? Ne saçma, işte sevmesem şunu yapar mıydım gibi bir şey. Yani cevap aldınız mı? Aldınız. Fakat bu beklediğiniz cevap mı? Sizi tatmin eden bir cevap mı? Hayır. İşte bunun gibi olabilir. Ben bunu örnek olarak verdim ama yani burada bundan bahsediyorum. Gecikmeli cevaplar olabilir. Biraz bazı kişiler sanki özellikle belirsizliği korumak istiyor bazı konularda. Ben ilişkiden örnek olarak verdim. Bu bir ortaklık, iş ilişkisi, arkadaşlık ya da herhangi bir resmi durumları kapsayan mevzularda da bu şekilde gerçekleşiyor olabilir. Ama böyle durumlar olacak sevgili oğlaklar. Evet oğlaklar, aralık ortasına doğru size bir yol görünüyor sanki. Bakın bir yerlerden gitmek, bu illaki yolculuk yapmak, seyahat etmek değildir. İş değişikliği de bir seyahattir, yani bir yer değişimidir. Veya bir yerlerde bulunduğunuz yeri değiştirmek, bir ortamdan çıkıp başka bir ortama girmek gibi bir hava değişikliği de olabilir. Zaten çok bunaldığınız bir yeri terk ettiğinizi görüyorum arkadaşlar. Yani bazı yerlerde çok uzun süre durmak gerçekten enerjisel olarak bizi çekebiliyor. O yüzden sanıyorum ya bir taşınma, ya bir iş değişikliği, ya bir seyahat. Yani seyahat de olabilir. Sonuçta hani bir yerden çok fazla sıkılıp artık başka bir yere geçiş isteğiniz doğabilir. Ve oğlakların şöyle tam aralık ortasına, tam aralığın orta tarihlerinden bahsediyorum. Yani aralığın 13'ü 17'si arası gibi bir tarihte düşünebilirsiniz. Tam o orta tarihlerde arkadaşlar sanki sizin önemli bir karar vermeniz gerekecek. Ve burada adil davranacağınızı görüyorum. Yani şu var. Ben ne yapmalıyım? Yani esas olması gereken şey ne? Ama işte vicdanımı dinlersem şunu yapmalıyım. Ya da işte o tanıdık diye ona şöyle pas geçebilirim, şöyle yapabilirim. Yok, burada diyor ki herkese neyse o gibi bir şey. Yani öyle bir kritik konuda öyle bir adaletli bir kararınız olacak ki arkadaşlar. Burada başkaları duruşunuzdan hoşlanmayabilir. Fakat sizin burada duruşunuz çok iyi. Yani bazı insanlar öyledir. Çıkarına uygun davrandığınız takdirde sizi sever, çıkarına uygun davranmadınız. Yani şunu düşünün, birini hırsızlık yaparken gördünüz. Ya ben buna göz yumamam ki. Söylemem lazım. Yani o kişinin hoşuna gitmez, ispiyonladığın gibi bir şey. Fakat ben bunu söylemek zorundayım. Çünkü bu benim için hoş olmayan bir durum gibi bir şey aslında. Burada aslında çok asil ve çok düzgün bir duruş sergiliyorsunuz ama dediğim gibi birilerinin gıcığına gidebilir bu tavrınız. Evet oğlaklar, aralığın ikinci yarısında daha karmaşık rüyalar görebilirsiniz. Sanki oturmuş rüyalarınızı anlamlandırmaya çalışıyorsunuz. Ben bu rüyayı niye gördüm, niye hep aynı rüyayı görüyorum ya da niye rüyama bu kişi giriyor? Hani şey gibi, sanırım size göre saçma ya da alakasız olan şeyleri görmek gibi mesaj arıyorsunuz sanki içinde. Haklısınız da çünkü gerçekten bir bilinçaltınızın size vermek istediği bir mesaj var. Mesajları doğru algılayın lütfen, iyi dinleyin. Cevabını bulacaksınız zaten. İnanın o kadar büyük büyük rüya yorumcularına gerek yok. Siz oturup düşündüğünüzde zaten bunları çözebilecek kadar bu konuda zekisiniz arkadaşlar.
Evet, çevrenize dikkat edin demiş oğlaklar. Kötü niyetli girişimler aralığın ikinci yarısı itibariyle bir anda kapınızda belirebilir. Yani şöyle karşınıza çıkacak insanların böyle kişiler olma olasılığı çok daha yüksek. Hani bunu ilişki bazında da flört ettiğiniz kişilerde biraz daha sizin kafa yapınıza uymayan ya da işte ne bileyim siz ciddi evlilik niyetiyle konuşursunuz. O günübirlik eğlenmek için takılır vesaire. Bu tarz insanlar çıkabilir mesela karşınıza. Ya da siz iş kurmak isterseniz düzgün bir insanla bir dolandırıcının biri karşınıza çıkar gibi. O yüzden daha uyanık olmanız gereken dönem olacak aralığın ikinci yarısı. Bu yüzden dikkatli olun diye aslında sizi bir nevi uyarmış kartınız. Ve yanındaki kartınız da öyle. Oğlaklar aralığın ikinci yarısında gerçekten şaşırabilirsiniz. Yani niye böyle saçma sapan insanlarla sınanıyorum, karşılaşıyorum gibi bir durum. Çünkü çok fazla arkanızdan iş çevrilmesi, ya bu yeni bir şey olması gerekmiyor. Daha önce yapılmış şeyleri duymak, yeni yeni ortaya çıkması gibi durumlarda olabilir. Çevrenizden bazı insanları uzaklaştırmanız gerekebilir. Bunu söylüyor. Evet, çok istediğiniz bir şeyi yaptıracaksınız. Özellikle kadın oğlaklar için kesinlikle %99 öyle diyeyim. Yani bir şey var, kadınsal anlamda istenilen bir şey. Yani ben bir erkeğin bana ilgi duymasını istiyorsam özellikle bunu ne yapıp edip başaracaksınız diyor. Belki de artık ilginizi keserek yapacaksınız bunu. Fakat yapacaksınız. Sizin dediğinize gelmesi, sizin istediğinizin olması. Daha kadınsal bir istek. Yani şöyle, ben bir kadın olarak daha dişil enerjimin yüksek olduğu bir dilek. Yani hamile kalmayı isteyebilirim. Biriyle sevgili olmayı isteyebilirim. Evlenmeyi isteyebilirim. Bana bir şey almasını isteyebilirim. Ya da bir şekilde bu ilişkide, bu ailede, bu evlilikte benim sözüm geçiyor, geçsin diyebilirim ya da en azından bu konuda. İşte bunu yaptırabilmek, yaptırım gücünüzün olması diyeyim. Özellikle Aralık sonlarına doğru bunu çok daha net hissedeceksiniz. Bir ağırlığınız, baskınlığınız olacak bir yerlerde. Bir de özellikle kariyer anlamında, belki beni dinliyorsanız da kariyer anlamında yine kadın oğlakların yükselişinin Aralık sonları gibi olması çok daha yüksek bir ihtimal. Erkekseniz de bir kadın etkisinden bahseder veya hayatınızdaki bir kadının böyle bir şeyinin olmasıyla onun adına sevinmek. Yani hayatınızdaki kadın veya anneniz, kız kardeşiniz gibi size yakınlığı olan birincil kadınların böyle bir durumu olabilir. Ve hemen devamında da bir para var arkadaşlar. Para konuları aslında aralığın sonunda gündeme gelecek. Oğlakların maddi anlamda daha stabil giden bir gidişi olacak. Yani Kasım ayında nasılsa maddi durumunuz Aralık ayında da öyle olacak. Ta ki Aralık sonuna kadar. Çünkü Aralık sonunda bir takım gelişmeler var arkadaşlar. Yani bir para artışı, bir ek gelir kaynağı ya da belki bir yerlerden beklediğiniz paraların Aralık sonunda gelmesi veya geleceğinin müjdesinin alınması gibi bir durumla Aralık sonunda inşallah maddi konularda bir rahatlamayı yaşayacaksınız diyeyim. Ve ikinci destenizde de devam edelim hemen. Buradan da sizin adınıza 4 adet kart seçiyoruz.
Evet, eğlence, doğum günü, kutlama, nişan, bilmiyorum bir şeyler var. Aralığın ilk haftası veya ilk 10 gün içerisinde böyle bir ortamda bulunmak veya da özel bir şeyi kutlamazsınız ama gittiğiniz bir yerde düşündüğünüzden fazla eğlenirsiniz, güzel bir vakit geçirirsiniz. Akılda kalacak, sizi moralmen, manevi olarak iyi hissettirecek bir kutlama gibi, yani böyle eğlenceli bir ortamınız olacak sevgili oğlaklar. Ve ikinci kartınız bir sıkıntıdan kurtulmaktan bahsediyor. Özellikle Kasım sonları gibi yaşadığınız bir sıkıntı, yaşayacağınız ya da şu an beni dinlerken işte yaşıyor olduğunuz bir sıkıntıdan aralığın ortası gibi kurtulmak diyeyim ve rahatlamak. Oh, bu benim için artık dert olmaktan çıktı gibi bir durumun rahatlığı olacak üstünüzde. Evet, ben oğlakların Aralık ayında hep aslında kendi enerjinizin iyi olduğu halde çevrenizden bir negatif insanlarla çok fazla karşılaşacağınızı gördüm. O yüzden oğlaklar lütfen Aralık ayı boyunca gözünüz açık olsun. Nerede böyle bir karaktersiz insan var ya da içten pazarlıklı, sinsi, uğraşmayı seven, kıskanan, haset insanlar çevrenizde bakın bolca olabilir, karşınıza çıkabilir. Yeni tanışacağınız insanlara da dikkat edin ama birisi sizinle uğraşabilir. İşte iş hayatında sizi rakip olarak görüp ayağınızı kaydırmak isteyebilir. Aşk hayatında belki, yani mesela siz birinden hoşlanıyorsanız, ilişkiniz varsa onu etkilemeye çalışan bir başkasının varlığı gibi. Veya da işte birinin aile yaşantınızda bir mutluluğunuzu bozma çabası, büyüden, blokajdan bahsediyor, nazar etkisinden bahsediyor. Bu tarz şeylerle de sizinle uğraşanlar olabilir. Dikkatli olun. Özellikle aralığın 3. haftası gibi daha dikkatli olmanızı öneririm. Ve aralığın sonları gibi özellikle anlaşmazlıklarınız ön plana çıkabilir. Yani daha fazla birileriyle inatlaşmak. Aslında şu var ya, hani sanki şöyle bir şey oluyor oğlaklar. Ya hep ben sizin huyunuza gittim. Biraz da siz benim nazımı çekiverin ne olacak diyorsunuz da bir bakıyorsunuz kimse sizin nazınızı çekmek istemiyor. Hep sizden bekleniyor. Bu yüzden size dikine dikine gidiyorsunuz gibi bir durum. Hani ben de sizin istediğinizi yapmıyorum o zaman. Niye hep uyum sağlayan ben olayım tepkisi olacak. Daha çok aralık sonları gibi bunu yaşayabilirsiniz diyelim. Ve üçüncü destenizle ilerleyelim. Buradan da 4 kart seçiyoruz hemen. Evet, birileri düşüncelerinizi kontrol altında tutmak istiyor. Yani aslında şunu söyleyeyim, bunu o kadar sinsi bir şekilde yapıyor ki. Yani şey gibi, hani gazlamak dediğimiz şey vardır ya mesela, sen bunu yapamazsın, yok ya sen beceremezsin. Mesela bu laf niye söylenir? Hayır ya yapacağım, becereceğim, göreceksin diyerek sizin gaza gelmeniz ve onu yapmanız için. Yani bu tarz, bu şeylerle kontrol altına almak. Yani sizin onu yaptırabilmek için tam tersini söylüyor mesela.
Ya da bunun gibi bir şekilde esas vermek istediği tepkiyi daha sinsi şekillerde veriyor ki siz bir şekilde bunu anlamakta zorlanabilirsiniz ama lütfen fark edin. Bir yerden sonra zaten anlarsınız da hani bazen ilk etapta anlaşılamayabiliyor tabii ki. Ama var, birisi var yakın çevrenizde, çok yakınınızda, uzakta aramayın. Böyle bir ne düşündüğünüzü, nasıl davranacağınızı kontrol etmeye çalışan birileri. Ve bir konuyu biraz fazla kafanıza takabilirsiniz, düşünebilirsiniz arkadaşlar. Zihninizin hep meşgul olacağını söylüyor. Özellikle Aralık ortalarında çok fazla konunun birikmesi gibi bir durum aslında sanki konu, yani bir şekilde düşüneceğiniz çok fazla konunun olması gibi bir durum olabilir. Şöyle doğrudan bir negatif enerjisini görmedim ben düşüncelerin yoğun olmasının. Fakat yine de tabii ki düşünce akışınızın biraz yoğun olacağını da söylüyor. Ve sessizlik. En başta da söylemiştim. Aralık ayında bu durum belli ki Aralık boyunca devam edecek. Bazı konularda biraz daha ağzıma fermuar çektim. Bu konuda sessiz kalıyorum, susuyorum, kimse bilmesin, bu benim özelim olsun. Sadece ben bileyim. İnsanlar şunu öğrenmesin, anlamasın gibi. Bilmiyorum, çevreden aldığınız belki eleştiriler, olumsuz etkiler de sizi daha öncesinde etkilemiş olabilir. Belki bundan dolayı böyle bir karar verdiniz. Ama yerinde bir karar olduğunu düşünüyorum ben. Doğru bir davranış bence. Ve son kartınız yavaşlama. Birazcık sizin için önemli olan bazı konularda yavaşlık hissedebilirsiniz. İşte iş güç arıyorsanız ya da resmiyet gerektiren bir şeyler varsa buralarda bir yavaşlık. Hani haber bekliyorsunuz bir türlü gelmiyor. Resmi bir işiniz var, bir sürü prosedüre takılıyor. Mahkemeniz var, bir türlü sonuçlanmıyor gibi. Acele etmeyin arkadaşlar. Evet, Aralık'ta olmayabilir, ocağa sarkabilir ama hiç problem yok. Evet, tabii ki bir şeyler hızlı olmalı istiyoruz ama biraz da akışa güvenmek lazım aslında. Aceleye getirdiğimiz şeyler de bazen ne kadar zorlarsak zorlayalım yine kendi olması gerektiği tarihlerde oluyor. Ve sondan bir önceki desteniz. Hemen buradan da 3 kart seçiyoruz sizler için. Evet. Ne kadar çok engelle karşılaştım ama ben yine de yılmadım, mücadeleye devam edeceğim diyorsunuz. Aralık başında çok fazla buna şahit olabilirsiniz. Hani birilerinin sizi bir yoldan alıkoyma, döndürme çabaları. Ya boş ver, vazgeç, yapamazsın. Sen bunu düşünmesen mi? Bak bu daha iyi gibi gibi. Önünüze engeller koyuluyor bir şekilde. Fakat diyorsunuz ki hayır, ben kafama koydum, bunu istiyorum. Yani kararlı gördüm ben sizi. Birçok noktada o engelleri aşacaksınız. Önünüze koyulan bilmiyorum maddi manevi bir takım engeller olabilir. Ama bir şekilde istediğiniz şeye ulaşacaksınız. Ve ikinci kartınız biraz duygulu ve hassas olmak. Aralığın ortasında biraz daha duygularınız ön planda olabilir. Yani daha duygusal düşünmek. O yüzden Aralık ortasında vereceğiniz kararlarda daha çok mantığınızın değil de duygularınızın etkisi daha baskın olabilir arkadaşlar. Kısaca bunu söylemiş Ve Aralık sonunda bakın burada da vardı. Anlaşmazlıklar olabilir demiştim. Burada da patlamalara dikkat çekiyor. Alttan almamak. Biriktirdiğiniz bir öfke var. Bunu yansıtmak belki. Yani tepkilerinizi zamanında verseniz aslında sizin için daha rahat olacak. Fakat bazen gerçekten zamanında vermediğiniz için o tepkileri bir patlama olarak topluca ortaya çıkabiliyor. Yani birine karşı çok fazla tahammül ettiğiniz için çok büyük bir tepki olarak bir şeylere kızabilirsiniz, sinirlenebilirsiniz. Bunu söylemiş diyelim. Ve son destenizle devam ediyoruz. Buradan da 3 kart seçeceğiz ve açılımımızı tamamlayacağız. Evet, ilk kartınız anlaşmazlık ve çatışma. Bir yerlerde bunun çok derinden hissedilmesi. Yani şöyle söyleyeyim, aslında sizin Kasım ayında bazı konularda, bazı insanlarda fark ettiğiniz durumlar oldu mu? Sanki bunun bir etkisi olarak çatışmaya giriyorsunuz gibi. Yani sizin uyum sağlamanız, sizin fedakarlık yapmanız, sizin iyi olmanız, hep sizin davet etmeniz, hep sizin adım atıyor olmanız sebebiyle iyi olmanız. Bak, bunu fark ettiğinizden beri kendinizi geri çekmek ve kendinizi geri çektiğiniz anda da bir takım sürtüşmelerin, çatışmaların yaşanması gibi bir durum. Ama çatışmalardan korkmadığınız, çekinmediğiniz, daha gözü kara olduğunuz bir dönemdesiniz açıkçası. Hani birini kaybederim korkusu, kaygısı yok oğlaklar üstünüzde. Hani giderse de gider bu insanlar hayatımdan, sorun değil noktasına gelmişsiniz. Ve ikinci kartınız hırs yapmak. Bazı şeyleri daha hırslı bir mücadeleyle sürdürebilirsiniz hayatınızda. Yani şunu elde etmeyi zaten istiyordum ama onu perçinleyecek bir şey olmuş olabilir. Diyorum ya mesela engeller koyulması. Siz istediğiniz kadar engel koyun. Ben daha da hırslandım. İlla hani yapmayacağım varsa da artık yapacağım gibi bir durum. Kafanıza koyduğunuz şeyi yapma noktasında daha hırslı olacaksınız. Ben yapamayacağınız bir şey olduğunu da görmüyorum ama başladığınız her şeyin hemen sonuç vermesini de beklemeyin tabii ki. Daha uzun vadede sonuçlarını görebilirsiniz. Ve son kartınız size karşı işlenen bir suçun telafisi, özür, yani giden biri varsa dönmesi, size yaptığını yaşaması gibi daha ilahi adalet benzeri bir şeyin yaşanması çok daha yüksek bir ihtimal. Yani mesela birisi sizi kınadıysa kınadığının yaşamasıyla size karşı mahcup duruma düşmesi gibi bir durum olabilir. Çünkü burada bir adaletten bahsetmiş arkadaşlar. Hani Allah'ın sopası yok dediğimiz, daha böyle o ilahi adaleti net bir şekilde gördüğümüz, içimizin rahatladığı bir durum. Aralık sonlarında doğru bunu çok daha bariz bir şekilde hissederek gönül rahatlığıyla bitireceksiniz. Yani 2024 biterken diyeceksiniz ki oh ya bana da yapmıştı ama ben de gördüm onun başına geldiğine ve içim rahatladı ya da en azından pişmanlığını gördüm. Bana bir özür borçluydu ve bunu geri bana iade etti gibi bir durum aslında. Son olarak bunları da söyleyerek bugün de Oğlak Burcu'nun niyetine yorumladığım falınızı burada noktalıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.